Kur'an-ı Kerim karşısında hepsi aciz kaldılar. Abdurrahman İbni Abdüssemi, Hazretleri Hadis ve Siyer alimidir. 538'de, miladi 1144, Irak'ta Vasıt'ta doğdu. Bağda'da giderek hadis ilmi tahsil etti. Ayrıca Siyer'i bir kitapları yazdı. 621'de, miladi 1224, Vasıt'ta vefat etti. Siyer kitabında şöyle nakleder. Allahü Teala, bir insanda bulunabilecek, görünür görünmez bütün iyilikleri, bütün üstünlükleri, bütün güzellikleri, sevgilisi olan Resulullah Efendimiz de, sallallahu aleyhi ve sellem toplamıştır. Mesela, insanların en güzel yüzlüsü ve gayet nurani benizlisiydi. Mübarek yüzü, kırmızı ile karışık beyaz olup, ay gibi nurlanırdı. Sözleri gayet tatlı olup, gönülleri alır, ruhları cezbederdi. Aklı o kadar çoktu ki Arabistan yarımadasında sert inatçı insanlar arasında gelip çok güzel idare ederek ve cefalarına sabrederek onları yumuşaklığa ve itaat'e getirdi. Çoğu dinlerini bırakıp Müslüman oldu ve dini İslam yolunda babalarına ve oğullarına karşı harp etti. Onun uğrunda mallarını, yurtlarını feda edip kanlarını akıttı. Halbuki böyle şeylere alışık değildiler. Güzel huyu, yumuşaklığı, affı, sabrı, ihsanı, ikramı o kadar çoktu ki herkesi hayran bırakırdı. Görenler ve işitenler seve seve Müslüman olurdu. Hiçbir hareketinde, hiçbir işinde, hiçbir sözünde, hiçbir zaman, hiçbir çirkinlik, hiçbir kusur görülmemiştir. Kendisi için kimseye gücenmediği halde din düşmanlarına, din dil ve el uzatanlara karşı sert ve şiddetliydi. Herkese karşı yumuşak olmasaydı peygamberlik heybetinden, büyüklük hallerinden kimse yanında oturmaya ve sözünü dinlemeye takat getiremezdi. Kimseden bir şey okumamış, öğrenmemiş, hiç yazı yazmamış iken ve seyahat etmeyen ve geçmişlerden ve etraftakilerden haberi olmayan insanlar arasında hasıl olmuş iken Tevrat'ta, İncil'de ve bütün başka kitaplarda yazılı şeyleri bildirdi. Geçmişlerin hallerinden haber verdi. Her dinden, her meslekten ileri gelenlerin hepsini hüccet ve burhanlar söyleyerek susturdu. En büyük mucize olarak Kur'an-ı Kerim'i ortaya koydu ki bu ayetlerden biri gibi söyleyemezsiniz. diye meydan okuduğu halde bütün İslam düşmanları el ele vererek mallar, servetler dökerek uğraştıkları halde söyleyemedi. Hele o zaman Arablarda şiir, edebiyat, fesahat ve belagat her şeyden ileri gidip en güvendikleri başarıları olduğu halde Kur'an-ı Kerim karşısında bir şey söyleyemediler. 5 Temmuz 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü